Birinci soruda 38 ohm'dan geçen akımı, çevre akım veya düğüm gerilimini çözmemiz isteniyor. Buraya I1, buraya I2, buraya I3 dersek, denklemlerimizi de yazarsak şöyle. I1'in katsayısı burada 5, 1, 6 I1 eksi 5 I2 eksi 1 I3 eşittir. Şurası artı eksi V olacak. Artı V buraya eksi V olarak geçecek. Birinci denklem. İkinci 38 5 7 50. I1'in katsayısı eksi 5 I1 artı 50 I2. Eksi artı 137 karşı eksi 137 olarak geçecek. Eksi 38 I3. Burası I3 için 3. denklem. I1'in katsayısı eksi 1. I2'nin katsayısı eksi 38. I3'ün katsayısı 38, 4 daha 42. Bu da eksi 137 107 karşıya 107 olarak geçecek. Daha sonra burada bulabilir miyiz? Şöyle yerine koyarak bulalım. I1 eksi 61 amper. I1 eşittir eksi 61 amper. Eksi 61 çarpı eksi 5 305 karşıya eksi olarak geçecek. 305 artı 137 desek eksi 442. Yani şöyle bir denklem var. 50 I2 eksi 38 I3 eşittir eksi 442. Daha sonra şuraya geldik. Eksi 61 eksi 1 61 karşıya eksi olarak geçecek. 107 eksi 107 eksi 61 46 volt. O da şöyle eksi 38 I2 artı 42 I3 eşittir 46 volt. Şimdi 50 ile 38 38 <clears throat> çarpı 5 yapsak 190 yapıyor, yetişmiyor. 950 desek 950 bölü 38 25 yapıyor.
950 bölü 50 19 yapıyor. Yani daha fazla sadeleşmiyor galiba şu sayılar. 19 çarpı 50 950 I2 eksi 19 çarpı 38 722 2 I3 eşittir 19 çarpı 422 8018 eksi aşağıya çarpıyorum eksi 950 I2 artı 42 çarpı 25 1050 eşittir 46 çarpı 25 1150. Topluyorum. I2'ler gitti. I3 1050 eksi 722 328 I3 eşittir 8018 mi yazıyor? 442 çarpı 19. Nasıl hesaplamışım bunu? Bakayım şuna bir. Şurası 8398 olacak. Eksi 1150 dedim. Eksi 7248 olacak burası. 7248'de 328'e bölersem i3 eşittir eksi 22.098 çıkıyor. i3 yerine yazıp i2'yi bulabiliriz. Bu sayıyı 38 ile çarparsam daha sonra bu sayıyı şimdi eksiydi. Eksi 38 ile çarptım, artı oldu. Karşı atacağım, tekrar eksi olacak. Burası da eksi 442. Yani artı 442 deyip bunu çarpı eksi 1 dersem eksi 1281 oluyor. Bunu da 50'ye bölersem i2 çıkıyor ama işareti yanlış galiba. Bakmam lazım ona. Eksi 25.63. Bakayım mı?
Yönde bir sıkıntı yok. I2 bu yönde eksi 25. Bu yönde olduğu için şu yönde 25.63 diyeceğim. I3 de normalde bu yöndeydi ama eksi olduğu için bu yönde 22.098 diyeceğiz. Buradan 25.63'ten eksi 22.098 diyerek 3.536 amper soldan sağa doğru diyeceğiz 38 ohm için. Doğru cevabımız bu.